Ben gazeteci Faruk Eren. Haftada 3 gün bu programda medyanın önde gelen isimleriyle basının ve tabii ki Türkiye'nin ve dünyanın meselelerini konuşacağız.
Kadri Gürsel, Milliyet Gazetesi köşe yazarı.
İyi günler. Gazeteciler Konuşur bugünkü konuğu Milliyet Gazetesi yazarı Kadri Gürsel.
İyi günler.
Hoş geldiniz.
Bulduk, merhaba.
Kadri Gürsel'le son günlerde iyice sıcak bir hal alan Suriye'deki gelişmeleri konuşacağız. Suriye'deki son duruma gelmeden önce isterseniz kısaca bugüne nasıl gelindi onu konuşalım. Kadri Bey, yakın bir zamana kadar Türkiye ile Suriye arasında gerçek bir bahar havası yaşanıyordu. Karşılıklı ziyaretler, vizelerin kaldırılması, hatta Ortak Bakanlar Kurulu toplantısına kadar varan bir dizi iyi ilişki örnekleri sergileniyordu. Bu bahar havası nasıl ve neden birdenbire tersine döndü?
İşte Arap devrimlerinin, Arap isyanının Suriye'ye gelip dayanması ve orada tutunması ile oldu tabii bu. Şöyle bir saptama yapmakta fayda var. Komşularla sıfır sorun politik stratejisinin çökmesi bakımından burada görülen odur. Türkiye'nin dünyayla birçok sorunu olan komşularıyla sıfır sorununun olması, Türkiye'nin dünyayla birçok sorununun olması anlamına geleceğinden bu politikayı Türkiye sürdüremezdi, sürdüremedi nitekim. Önce İran bahsinde bu politika çöktü ama daha sonra Arap Baharı olarak başlayan ve daha sonra artık bu ifade ile, bu tanım ile anılamayan hadisenin Türkiye'yi getirdiği idrak noktası, Türkiye'nin halklarıyla sorunları olan komşularıyla da sıfır sorununun olamayacağı idi. Dolayısıyla şimdi Suriye ile eğer Türkiye'nin birçok sorunu varsa ve hatta bir çatışma potansiyelini içinde barındırıyorsa bu sorun, o da Türkiye'nin halklarıyla çok önemli sorunları olan rejimlerle hiçbir sorunu yokmuş gibi yapamayacağının ortaya çıkmasıdır. Aksinde ısrar Türkiye'nin tabii ki dünyadaki imajı ve meşruiyet algısına büyük bir sekte vururdu. Bunu da göze alamaz tabii ki bugünkü Türkiye.
Siz
Evet.
geçen günkü bir yazınızda İstanbul'daki Suriye'nin dostları toplantısını Suriye'nin çaresiz dostları olarak nitelendirdiniz.
Evet.
Hatta Esad'ın devrilmesi için toto oynayanlar olduğunu yazdınız. Esad rejimi bu Arap Baharı olarak tanımlanan süreçte ard arda devrilen diğer rejimler gibi neden kolayca devrilmedi? Veya Arap Baharı denen süreçten farkı neydi Suriye'de olanların?
Tek tek ülkelerle mukayese edersek Mısır'da ordu faktörü önemli. Mısır'da ordu tarafsızmış gibi bir rol oynayabildi. Çünkü ordunun Mısır'da bir meşruiyeti var halk nezdinde. Ve ordu bu meşruiyetini, yani ülkeyi yönetenler, ülkedeki Rejimin sahibi gibi görünenler ile sonuna kadar birlikte gitmekten imtina ederek korumak istedi bu meşruiyeti ve hakemlik rolünü oynamayı tercih edince Mübarek'in devrilmesi kolaylaştı. Libya'da ise zaten aslında ne bir devlet var ne gerçek manada da bir ordu var idi. Libya'da diktatör Kaddafi'nin bir silahlı gücü olarak belki değerlendirmek lazım oradaki sözde orduyu. Biraz da bağlam dışı tabii. Yani Libya çok kolay bir lokma aslında uluslararası ittifak için. Hemencecik bir koalisyon kuruldu ve biraz da hem vicdan hem menfaatin bir arada etki etmesi bu Libya olayında reaksiyon olarak ortaya çıkması kolay oldu. Çünkü kapasite var idi. Yani Libya'ya müdahale kapasitesi var idi. Bugün Avrupa hatta üstlendi bunu. Amerika'da geri planda durdu. Tunus'ta zaten Bin Ali daha isyanın başında fazla direnemeyeceğini anladı. Tunus'un biraz da kendine özgü yapısı, orta sınıfın güçlü olması, daha kurumsal olması, turizm gelirleriyle yaşayan bir ülke olması. Biraz da rejimin bu konudaki her ne kadar bir polis devlette olsa Tunus daha önce rejim dirençli çıkamadı, direnemedi buna. Fakat tabii Suriye'de durum çok farklı. Birincisi Suriye'deki rejim bir azınlık rejimi diyebiliriz. Mezhep tabanı itibarıyla bir azınlığa dayanıyor. Artı daha eskilere giden bir baskı rejimi, kurumsallaşmış da bir yapısı var. Ordusu da bu rejimin ordusu. Yani bu Beşar Esad'tan ziyade ortada bir rejim gerçeği var. Beşar Esad gitse dahi, kalsa dahi bu gerçek değişmeyecekti. Artı bir de şu görülüyor, bence Suriye yönetenler Irak'ta yaşanan tecrübelerden önemli dersler çıkardılar. Şimdi Irak'ta azınlıklar kaybetti. En başta onu kabul etmek lazım. Sünni azınlık kaybetti. Hristiyanlar kaybettiler. Dolayısıyla böyle uzun yıllar boyunca bir azınlığın çoğunluğa zulmettiği, zulüm derken illa asmak kesmek anlamında söylemiyorum. İktidardan uzak tutmak, bir takım ekonomik kaynakların, ülkenin yönetiminde ekonomik kaynakların paylaşımında bir kesimi dışlamak, budur zulüm aslında en temel manada.
Bu ders almaktan söz ettiniz. Aslında
Şudur ders almak, Sünniler kaybetti, Hristiyanlar çok kaybetti, en çok Hristiyanlar kaybetti. Yani komşu Irak'ta azınlıkların başına gelenlerden ders çıkardılar ve sonuna kadar bence güçleri de var, bir orduları da var. Fonksiyonel bir ordu, operasyonel bir ordu. Bunu sonuna kadar kullanıp Bence ülkenin bölünmesine kadar, fiilen bölünmesine kadar, ülkenin büyük bir Lübnan'a dönmesine kadar bu böyle devam edecek gibi gözüküyor.
Bunu acaba bu ders çıkarmanın bir bölümünü Suriye halkı için de söyleyebilir miyiz? Yani sadece bir azınlık iktidarı mı, yoksa halkın bir kısmı da gerçekten o Alevi kesimin dışındaki etnisitede destek veriyor mu acaba Esad rejimi?
Şimdi şöyle, bana kalırsa işte ülkedeki Dürziler, Hristiyanlar bu çatışmada yine azınlık konumundaki Nusayrilerle birlikte hareket ediyorlar. En azından isyana katılmıyorlar. Bu konuda hemen Kürtler aklımıza gelebilir.
Hı hı.
Kürtler de bu konuyu Araplar arasındaki bir ilişki, bir mesele, bir hesaplaşma olarak bakıyorlar ve Arapların bu çatışmasında rol almak istemiyorlar. Çünkü Baas rejimi gider, yerine bir Müslüman kardeşler rejimi kurulur. Ama Kürtlerin durumu değişmeyebilir, değişmeyecektir de büyük ihtimalle. Dolayısıyla bekle gör politik tavrı içindeler bence Suriye'deki Kürtler. Karışmıyorlar. Yani çok böyle aktif bir şekilde Baas rejimine karşı tavır da almıyorlar. Bazı gösterilerin olduğu söyleniyor falan ama katılmıyorlar. Nitekim işte bu Suriye Ulusal Konseyi'nin içine bu Suriye Kürtlerini katmak yönündeki Türkiye'nin talepleri de biliyorsunuz yani uygulamaya geçmedi. Mümkün olmadı. Onları ikna edemediler. Hatta Barzani'yi konuda öne sürmek, ondan bu konuda nüfuzunu kullanmasını istemek yoluna gittiler. Yine de olmadı. Yani Barzani'nin himayesi altında bu Suriye Kürtleri Suriye Ulusal Konseyi'ne girsin ve ülkede bir parçalanma teamülü demiyorum da eğilimi oluşmasın gibi bir maksat.
Bu tabii buradan Türkiye'ye gelince yani Kürt sorunu da var ama bir yandan da bir mülteci sorunu var Türkiye'de.
Evet.
Yani bir gecede neredeyse 25 bine fırladı.
Evet.
Hani bir 50 bin sınırından söz ediliyor.
Evet.
Böyle bir sorun da var Türkiye açısından. Hatta Türkiye'de bazı kalemler hani müdahale konusunda çok böyle derhal müdahaleden bahsediyor. Oysa siz daha önce bir yine kaleme aldığınız makalelerden birinin başlığı intihar etmek için Suriye'ye atlayındı. Sizin kaygılarınız neler bu konuda?
Şimdi birincisi bu Suriye sınırından Türkiye'ye geçerek sığınanlar, sığınmacılar konusu abartılıyor ve abartılmasında da tabii siyasi bir maksat da var. Abartılıyor bu konu ve Şam üzerinde bir baskı oluşturmak için yapılıyor. Bu son derece anlaşılır bir şey aslında. Norm, eşyanın tabiatına uygun. Şunu unutmayalım, yani 91, 88'de ve de 91'de Türkiye bunun kat kat üzerinde bir sığınmacı akınıyla karşılaşmıştı.
Irak'tan.
90 tabii 91'de yanılmıyorsam birkaç gün içinde, 2 günlük bir süre zarfında 300 bin kişi giriş yaptı Türkiye'ye.
Evet, Özal hükümeti dönemiydi galiba.
Ya yani o zaman herhalde Türk ordusu Irak'a dalmadı değil mi? Girmedi, böyle bir şey olmadı. Bu Türkiye'de büyük bir krize neden olmuştu, evet. Bugünkü Türkiye 91 Türkiye'sinden çok daha güçlü. Altyapısı, imkanları, seferber edebileceği olanaklar çok daha büyük. Ve şu an 25 bin seviyesinde, birkaç gün içinde birkaç bin kişi geldi. Realist bir gözle, soğukkanlılıkla değerlendirmek, öyle bakmak gerekiyor. Yani bir takım politik maksatlı mesajların etkisi altında kalmadan olanca gerçekliği içinde değerlendirmek gerekiyor. 25 bin rakamı düşük bir rakamdır. Türkiye çok çok daha fazlasını kabul edebilir. Çok daha fazlasını besler. Uluslararası yardım alır. Uluslararası yardım talebinde bulunabilir. Bunu yapabilir. Dolayısıyla bu sığınmacılar konusu biraz manipüle ediliyor gibime geliyor. Ben ama yine de bunu anlayışla karşılıyorum, bu manipülasyonu. Çünkü gerçekten Suriye'ye müdahil olmak, Suriye'deki rejimi değiştirmek, Baas rejimini yıkmak isteyen, Türkiye'nin dönüştürücü gücünü Suriye üzerinde test etmek isteyen bir siyasi elit tarafından yönetiliyor şu an Türkiye. İştiyaklı, coşkulu ve tutkulu ve duygusal bir tepkime içinde Türkiye bugün.
Bu manipülasyondan söz ederken örneğin aklıma hemen şey geldi. El Cezire'den istifa.
Küçük çapta bir şey bu. Yani manipülasyon derken böyle büyük anlamlar atfederek konuşmuyorum. Bu tamamen bugünkü psikolojik iklim ve siyasi iklimin getirdiği bir şey. Pardon, evet.
El Cezire'den istifalar oldu. Hani haberlerde yalan var, abartı var filan diye 4-5 kişilik istifa oldu. Yani bu tür bir abartı sadece Türkiye'ye özgü değil galiba. Dünyanın birçok yerinde bölgeye ilişkin tek yanlı yayınlar yapılıyor galiba. Öte yandan Suriye'nin iddiası var. İşte Türkiye'den silahlı militan giriyor ülkeye diye. Böyle bir karşılıklı bir şey de yaşanıyor herhalde. Ama bir handikap da şu değil mi? Yani bir diktatörlük, mesela Saddam için biz işte diktatörlük deniyordu, devriliyor, demokrasi geliyor diyor ama faturası 1 milyonun üzerinde ölü oluyor. Yani böyle bir ağır bir fatura da var ortalıkta.
Bilmiyorum Irak'taki gerçekten can kaybı 1 milyon seviyesine ulaştı mı ama yüz binler seviyesinde olduğu doğru. Fakat şu var, yani burada esas mesele Suriye'deki durumun bir müdahaleyi gerektirip gerektirmediği değil. Suriye'ye müdahale etmeye yeterli bir kapasitenin olup olmadığı meselesi. Şimdi Bu kapasite ne bugün Avrupa'da var, ne Amerika Birleşik Devletleri böyle bir kapasiteyi seçim satımı halinde burada kullanmak istiyor. Birçok nedenle bir defa Amerika Birleşik Devletleri artık İslam dünyasına müdahil bir askeri güç olarak algılanmak istemiyor. Tarihsel bir takım bunun nedenleri var. Artık Afganistan ve Irak'tan sonra düzeltmek istiyor İslam dünyası ile ilişkilerini ve mecbur kalmadıkça, kalınmadıkça böyle bir tercihen savaşmak, tercihen savaşın içine girmek istemiyor. Tabii ki işte bütçe dengesizlikleri, şunlar bunlar da var, bir sürü ekonomik faktör de var. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri burada istekli değil. Avrupa istekli değil. Ayrıca da bir çıkış stratejinizin olması lazım. Sadece giriş değil, çıkış. Çıkış da kolay değil, işte gördük Irak'ta. Irak'taki gibi bir diktatörlük rejimini yıkmak 15-20 gün sürdü. Ama yerine yenisini yeni bir demokrasi inşa edebildiler mi? Hayır. Görünen durum ortada. Irak aslında fiilen ikiye bölünmüş durumda ve parçalardan biri de Arap parçası da, bunun içinde de milyonlarca mutsuz insan var. Bir Şii iktidarı kuruldu Irak'ta. Haşimi'nin durumunu biliyorsunuz. Cumhurbaşkanı yardımcısı Sünni ne durumda? Katar'a sığınmak zorunda kaldı. Yani bugün Suriye'ye müdahale etmek için kapasiteniz yok. Bir. İki, uluslararası kapasite yok. İki, bir çıkış stratejiniz yok. Yani Suriye'ye girdiğiniz anda oradaki insanların katliama uğratılmasını önlemek adına girdiğiniz zaman tarihi bir sorumluluk da alıyorsunuz. Orada düzen kurmak gibi bir sorumluluk alıyorsunuz. Bu sorumluluğu yerine getirebilecek mi uluslararası camia? O belli değil. Türkiye'ye gelince de işte sizin de bahsettiğiniz o Milliyet'teki yazımda gerçekten Türkiye açısından bence şu aşamada da gelecek sonraki aşamalarda da Suriye'den doğrudan ve açık bir saldırı gelmediği müddetçe oraya ağırlıklı ya da yani Türkiye'nin öncü ve ağırlıklı rol oynayacağı yahut Türkiye'nin tek yanlı hareket edeceği herhangi bir müdahalede bulunmak bence siyasi ve ekonomik manada intihar et ve askeri manada, bunun altında çiziyorum, askeri manada da intihar etmekle eşdeğerdir. Dolayısıyla Türkiye bu Suriye krizinde en geniş uluslararası mutabakat ve meşruiyet zemini dahilinde hareket etmelidir. Bunun bir maliyeti olacaktır. Maliyeti de şu aşamada gelen mülteci akımını karşılamak gibi Türkiye'nin bütçesini ve bazı kaynaklarını zorlayan mahiyette sınırlı kalmalıdır, sınırlı tutulmalıdır. Tekrar ediyorum, yani Türkiye'nin bugün bırakın o, ben 10 neden saymıştım.
Evet.
Bir nedeni ele alalım. Bugün Türkiye'nin en önemli şu aşamada en kilit rolü oynayacak olan faktör askeri müdahale yapacaksa oraya Türkiye, orada bir tampon bölgede demiyorum, bir koruma alanı dahi oluşturmaya kalksanız bu işgal demektir. Yani girip orada bir güvenli bölge oluşturmak maksadıyla Suriye'nin bir bölümünü çevreleseniz oraya asker sokmak zorundasınız ve o askerler uluslararası hukuk açısından işgalci güç olacaklardır. Bunun işgalci güç olmaması için de uluslararası meşruiyet gerekiyor. Birleşmiş Milletler'den karar, Güvenlik Konseyi'nden karar çıkmıyor biliyorsunuz Rusya ve Çin vetosu yüzünden. Bunun yanında Suriye'nin Dostları adlı, Suriye halkının dostları adlı ad hoc, yani belirli bir amaç için bir araya gelmiş gruptan da bu yönde bir meşruiyet kararı çıkması, bir meşruiyet üretilmesi için bu yönde hadisenin gerçekten dayanılmaz boyutlara varmış olması lazım ki gerçekçi olmak gerekiyor. Şu an henüz daha o noktada bence değiliz. Yani evet, Suriye'de olan biten korkunç şeylerdir. Fakat bir bölgesel istikrarsızlık, büyük bir tehdit, komşular için büyük bir tehdit ve güvenlik sorunu oluşturma raddesinde henüz değiliz. O noktada değiliz. Gerçekçi ve nesnel değerlendirmeler yapmamız lazım bu aşamada. Soğukkanlı olmak lazım. Özellikle müdahale konusunda işte Suriye'deki durumu Bosna'ya benzetenlerin tabii duygularını anlamamak mümkün değil. Elbette ki anlaşılır bir şey bu. Fakat dediğim gibi bu eninde sonunda bir kapasite sorunudur. Türkiye'nin o kadar çok zaafı var ki bu konuda herhangi bir tek yanlı müdahaleye kalkıştığında Türkiye'nin aleyhine sonuçlar doğurabilecek.
Hı hı.
Kürt sorunu bir defa bir değil birçok cepheden Türkiye'nin aleyhinde etki edebilecek bir faktör. Hem iç hem dış manada söylüyorum. Ekonomik durum öyle. Onun dışında bir oyun planınız olması lazım. O yok. Dolayısıyla askeri durum. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin silah ve teçhizatı bu tür bir operasyonu yapmaya elverişli değil.
Bir de bu boyutu var tabii.
Yani değil, efendim?
Bir de bu boyutu var tabii. Yani askeri müdahaleden söz edince.
Elbette ki değil. Bugün açık kaynaklardan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterinde ne kadar atımlık, kaç atımlık akıllı mühimmat olduğunu öğrenmek mümkün. Türkiye modern bir konvansiyonel savaşı, yani bu bir konvansiyonel savaş olmayacak çünkü bu bir asimetrik müdahale bu. Asimetrik bir savaş olacak. Modern bir konvansiyonel savaşı ne kadar sürdürebilir? Onu da buradan çıkartabilirsiniz eldeki verilerden. Dolayısıyla şimdi İdlib şehri hemen bizim Hatay'ın doğusunda. İdlib şehrinde sokak aralarında mevzilenmiş Yani meskun mahalde mevzilenmiş Suriye tanklarını orada saf dışı bırakmak için akıllı mühimmat kullanmanız lazım. Ne de Türkiye'nin hakikaten oraya seferber edecek hava platformlarına döner kanatlı helikopter, saldırı helikopterlerini kastediyorum, yeterince vardır. Yani bu detaylara girmek manasız tabii bugün ama ben yani şunu belirtmek istiyorum.
Evet.
Yani konuşmadan önce
Verilere bakmak lazım.
söylem ve uslubu belirlemeden önce bir gerçeklik denetimi yapmak, kapasiteniz ölçüsünde bu uslup ve söyleminizi derecesini tayin etmek durumunda olması gerekir idi Türkiye'nin. Öyle değil. Türkiye hakikaten şu an kapasitesinin çok ötesinde bir uslup ve söylem tutturmuş durumda. Bu da haliyle beklentilerin karşılanmaması gibi ya da karşılanmaya kalkışıldığında fiiliyatta başarısızlığa uğramak gibi bir açmaz içinde bırakıyor Türkiye'yi. Öyle görüyorum ben.
Milliyet Gazetesi yazarı Kadri Gürsel'le Suriye meselesini konuştuk. Çok teşekkür ederiz Kadri Gürsel.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. İyi günler.